Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince Akçakale, Siverek ve Viranşehir ilçelerinde yasa dışı silah ticaretine yönelik yürütülen çalışmalar kapsamında belirlenen adreslere eş zamanlı operasyon düzenlendi. Çok sayıda silah ve mühimmatın ele geçirildiği operasyonlarda altı şüpheli gözaltına alındı. Adıyaman'da Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince durdurulan bir araçta narkotik köpeği cadıyla yapılan aramada otomobilin motor kısmına gizlenmiş uyuşturucu madde ele geçirildi. Otomobildeki iki kişi gözaltına alındı. Şüpheliler emniyetteki işlemleri sonrası sevk edildikleri mahkemece tutuklandı. Adana İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri kentte bulunan park ve mezarlıklarda uyuşturucu madde kullanımı ihbarları üzerine harekete geçti. Yapılan baskınlarda uyuşturucu kullanan elli dokuz şüpheli yakalandı. Şüphelilere uyuşturucu madde kullanmaktan işlem yapıldı. Operasyonlarda toplamda yüz otuz sekiz gram bonzai, yaklaşık beş gram metamfetamin, on bir gram esrar ve elli yedi adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Ayrıca Adana'da bir depoya yapılan baskında piyasa değeri yaklaşık on dört milyon lira olan dört milyon yüz yirmi beş bin adet doldurulmuş sigara ele geçirildi. Yakalanan şüpheli tutuklandı. Diyarbakır'da ise Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'nce yapılan denetimlerde dört bin üç yüz doksan yedi motosiklet ve motorlu bisiklet sürücüsüne işlem yapıldı. Denetimlerde kask kullanmamak, sürücü belgesi olmadan araç kullanmak, kırmızı ışık kuralına uymamak, motosiklet kullanma ile ilgili diğer hususlara uymamak gibi başlıklar altında ceza kesildi.